Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün size arkadaşlar sabahın, pazarın sabahının ilk videosundan selamlar dostlarım. Bugün sizlere oyunun en iyi 6 tane hızlı kontratak dizilişini göstereceğim. Her diziliş birbirinden güzel. Dünkü videodaki gibi güzel dizilişler göstereceğim. Ha bu dizilişi de soranlar arkadaşlar dünkü videoya gidip bakabilirler. Yorumlar kısmına linkini falan koyarım veya kanaldan direkt bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu diziliş dünkünün dizilişi. Dünkü videonun dizilişi. Dediğim gibi pazar sabahının ilk videosundan selamlar dostlarım. Herkese iyi pazarlar diyorum. İyi sabahlar diliyorum. Beni izleyenlere de arkadaşlar bir abone olup like atmasını diliyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Bu videoda oyunun en iyi 6 tane hızlı kontratak dizilişini göstereceğim. Zaten bu videoyu size yetiştirebilmek için 12.18'de çekiyorum arkadaşlar. Siz sabahleyin açacaksınız videonuzu, böyle karşınıza koyun. Kahvaltınızı yaparken dizişleri kağıtta falan yazarsınız dediğim gibi. Bu videoda sizlere birbirinden güzel 6 tane hızlı kontratak dizilişi hazırladım. Hemen başlayalım isterseniz birinci dizilişimizle. Dediğim gibi arkadaşlar videoya geçmeden önce zaten videoyu atlıyorsunuz. Geçmeden önce bir kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video 30-40 like atarsanız beni sevindirirsiniz. Ve arkadaşlar 2500 abone yolunda bana destek olmayı unutmayın diyorum. Şimdi ilk dizilişimiz nereden geliyor? Güney Amerika, Brezilya 1. Lig. Oradan arkadaşlar biraz aşağı iniyoruz ve Flamengo yazan dizilişi seçiyoruz. Flamengo bir şeyler yazıyor arkadaşlar ya. Oyun planı dizilişi değiştir. Varsayılan yaptığımızda 4-3-1-2 dizilişi karşımıza çıkıyor. Hemen sizin için bunu bir ayarlayayım ben. 4 stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha, iki tane göbek, bir tane ofansif orta saha, ikili de santrafor hattı var arkadaşlar. Göbekler ofansif orta saha olmuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi göbekler ofansif orta saha olmuyor. Defansif oluyor. Arkadaşlar bu diziş arkadaşlar ya bir tık geride kullanmanızı ve ya da ortada, tam ortada kullanırsanız ideal bir diziliştir. Ben bunu online maçta kullana kullana ikinci lige kadar geldim. Şu anda zaten ikinci ligdeyim. Görmüş olduğunuz gibi. Düşmediysem ikinci ligdeyim arkadaşlar. Evet, ikinci ligdeyim. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu dizilişi kullanarak ikinci lige kadar geldim. Bu dizilişte arkadaşlar top çevirme, hızlı topla kontra, orta kafa gol nadiren yapılıyor. Ve arkadaşlar tiki takalar çok rahat bir şekilde yapılabiliyor bu dizilişte. 4-3-1-2 dizilişi dediğim gibi bunun normal halde var. Şurada arkadaşlar 4-3-1-2, bunun göbekleri ayrık. Bunda sıkıntı yaşanıyor. Ama benim kullandığım dizilişte göbekler yapışık arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci dizilişime. İkinci dizilişimizde mükemmel bir diziliş arkadaşlar. Hala kullandığım ve vazgeçmediğim güzel bir diziliş. Güney Amerika milli takımlar Oradan Paraguay'ı seçiyoruz. Paraguay'dan güzel bir diziliş. Hala kullandığım bir diziliş. Ve bu dizilişte zamanında ikinci lige kadar çıkmışlığım var arkadaşlar. 4-1-3-2 dizilişi. Hemen otomatik seçtiğim sizler için. Yanlış oldu, pardon dostlarım. Otomatik istatistiğe göre hemen bunu da şuradan kimle Messi ile değiştirir. Messi ile bunu tamamdır. Bu göbek de ofansif orta saha oluyor bilginize dostlarım. Şuradan da bu göbek kısmına De Bruyne'yi çektik mi tamamdır. Şimdi arkadaşlar 4-1-3-2 dizisi. 4 stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha, bir tane ofansif orta saha, sağ kanat, sol kanat, ikili de santrafor hattı var arkadaşlar. Bu dizilişte orta kabul genellikle yapılır. Top çevirme oyunu yapılır. Başka neler yapılır arkadaşlar? Verkaç yapılır, tiki taka yapılır, ara pasları atılır. Güzel bir diziliş. 4-2-4'ten etkili bir diziliş denebilir arkadaşlar. Çünkü bunun ofansif orta sahada var, orta sahası da var geride, konuşamadım. Pardon dostlarım. Dediğim gibi şimdi geçelim diğer dizilişimize. Diğer dizilişimizde bununla farkı yok herhalde. Güzel bir diziliş. Hızlı topla kontrol için kullanılabilir bir diziliş arkadaşlar. Arkadaşlar hem videoya geçeyim hem de size anlatayım. Canlı yayınlara başlayacak gibiyiz. Canlı yayınlarda gelir misiniz? Brezilya seçeceğiz. Canlı yayınlarda arkadaşlar gelip bana destek olur musunuz? Onlar söyleyin. Canlı yayın yapalım mı? Canlı yayın yaparsak nasıl yapılacak? Her videoda anlattığım gibi canlı yayın yaparsak arkadaşlar şey yapacağız. Ben bir kağıda 15-20 tane diziliş yazacağım ve o dizilişi canlı yayında göstereceğim size arkadaşlar. 15-20 tane diziliş, doğru duydunuz. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi işte göstereceğim. Sonra online maç yaparız. Sizin şeylerinizi inceleriz. Takımlarınızı. 4-2-2-2 dizilişi arkadaşlar. 4 stoper hattının ilerisinde 2 tane defansif orta saha. 10 ilerisinde sağ kanat, sol kanat, bir tane gizli forvet, bir tane de santrafor hattı var. Bunun diğerlerini ayıran özelliği burada ofansif orta saha yok ve santrafor yapışır bir gizli forvet var. Bunu geriye gelen forvet yapıp da yani Messi gibi geriye gelen forvet, bunda fırsat kollayan oyuncu yaptınız mı olabilir. Fırsatçı golcü veya boşluk kollayan oyuncu olabilir arkadaşlar. Ve arkadaş orta kafa gol, tiki taka hepsi yapılabilir. Bu güzel bir hızlı kontratak dizilişidir. Top çevirmede oynanabilir. 4-2-2-2 dizilişidir bu. Şimdi diğer dizilişi için arkadaşlar Süper Toto Süper Lig'e gideceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayınlara başlayabiliriz. Şu an bir canlı yayın yapacak uygulama arıyorum. Onu bulduğum zaman en kısa sürede sizlerle beraber canlı yayın yapacağız dostlarım. Merak etmeyin. Her gece olur mu onu bilmiyorum. Ama yaparız büyük, büyük ihtimal. Şimdi buradan Adana Demir Grup Spor seçiyoruz. Adana Demirspor.
Şimdi bunu da yanlışlıkla buraya girdim. Şimdi arkadaşlar bakalım bu diziliş nasıl bir diziliş. Girdik. Şimdi arkadaşlar bu dizilişte 4 stoper hattı ilerisinde 2 tane defans orta saha, 2 tane ofans orta saha, 2 de santrafor hattı var arkadaşlar. Güzel bir diziliş, güzel bir diziliş. Hatta online maçta bana bir denk gelmişti. Bana bildiğiniz arkadaşlar 4-5 attı bu dizilişle. Ben daha denemedim ama deneyeceğim, merak etmeyin. Deneme videoları da gelsin mi? Yorumlar kısmına yazın ve ne gibi videolar gelsin yorumlar kısmına yazın. Ve arkadaşlar bu dizilişte verkaç, top çevirme oyunu, hızlı topla kontrol, tiki taka hepsi yapılabilir. Orta kafa gol nadiren ve ters ayaklar yaparsanız orta kafa gol olabilir. Messi sol ayaklı, Neymar sağ ayaklı, ters taraflara koydum olabilir veya ara pası da atabilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar 5. dizilişimize. Arkadaşlar yakında bir video planlıyorum. Top açılımı yapacağız. Sizlerle beraber canlı yayında da yapabiliriz. Video da çekebilirim. Bir top açılımı videosu çekelim diyorum arkadaşlar. Hatta sizlere belki çekiliş falan yapabiliriz dostlarım. Belli olmaz. Hesap alıp sizlere hediye edebilirim. Şu an elimde hesap yok. Ama alıp sizlere hesap hediyesi edebilirim. Bu 50 Minecraft, bunu almamız gerekebilir. Şimdi gidelim. Şimdi öncelikle ekstralar, kullanıcı bilgileri, rüya takım, dediğim gibi tek çekiliş yapabilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Duruma bakar. Yani yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama şu anlık tam belli değil. Şimdi şu takımı seçeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal bu takım. Evet, bu takım arkadaşlar. Gir diyorum. eFootball var. Oyun planı, dizilişi değiştir. Varsayılan 4-3-3 dizilişi arkadaşlar. Hemen bir otomatik seç. İstatistiğe göre. Evet dostlarım, 4 stoper hattı ilerisinde bir tane defans ortası, iki tane göbek, sağ açık, sol açık, bir tane de santrafor hattımız var dostlarım. Şimdi buradan gaz koyalım. Arkadaşlar bu da top çevirme için, hızlı topla kontrol için, orta kafa gol, ver kaç, tiki taka hepsi için uygun bir diziş. Hızlı topla kontrolde oynanır, top çevirme oyunu da oynanır. Bu göbeklerde ofansif orta saha olmuyor. Olanı da var arkadaşlar, o dizilişte istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Şimdi gelelim son dizilişimize. Son dizilişimiz arkadaşlar. Onun için Asya'dan Japonya Ligi'ne gideceğiz. Temel takım. Son dizilişi göstermeden arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen adam gibi adamlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmasınlar. %99.5 abone olmayan kişi var arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla var. Geçelim artık son şeyimize, dizilişimize. Ya Japonya 1. Lig'de ya da Japonya 2. Lig'de bu diziliş arkadaşlar. Biraz aşağı inelim.
Galiba Japonya 2. Lig'de. Gelelim. Asya, Japonya 2. Lig. Buralara bakalım. Bu mu? Yok, bu değil arkadaşlar. Galiba bu. Evet, bu takımı seçiyoruz. Ve günün son dizişi, sabahın son dizişi nasıl bir diziş? Pazar sabahından <laughs> video çekiyorum sizlere. Güzel olacaktır. 4-4-2 dizişi arkadaşlar. Bu otomatik istatistiğe göre şöyle bir değişim yapalım. Şöyle göbeğe de şey alalım. Bu göbeğe de De Bruyne iyi giderdi ama. Şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar 4-4-2 dizişinin bir değişik hali. 4 stoper hattı ilerisinde iki tane göbek, sağ kanat, sol kanat, ikili santrafor hattı var. Bu dizişi bir tak ofansifte oynamanızı öneririm. Orta gol yapılabilir. Top çevirme oyunu yapılabilir. Verkaç yapılabilir. Hızlı topla kontra yapılabilir. Tiki taka yapılabilir. Güzel bir diziş mi? Güzel de bir diziş. Harbiden güzel bir diziş arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Dediğim gibi bu videoyu buraya kadar izleyenler kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmasın. Görüşürüz kardeşlerim.